Videolarımda bazen soruyorum. Bilin bakalım plütonyumu ne sembolize ediyor? Tabii ki Plüto. Selenyumu ne sembolize ediyor? Tabii ki ay diye. Bugün de öyle bir video e, başlığımız var. Bilin bakalım D vitaminini ne sembolize <laughs> ediyor? Evden çıkıp bahçeye inmemin sebebi bugün D vitaminini anlatacak olmam. Tabii hava İzmir'de hala serin. Dolayısıyla bu kıyafetle ne kadar D vitamini alabilirim? O da ayrı bir sorun. D vitaminini e, tabii ki güneş sembolize ediyor. Vücudumuzun büyük bir kısmı özellikle güneş gördüğü zaman derimizin üzerindeki mikrobiyata D vitamini sentezine başlıyor. Güneş çok fazla gözüme gelmeye başlayınca açımı değiştirmek zorunda kaldım. Güneş binlerce yıldır e, çok önemli bir şeyi sembolize ediyor biz astrologlar için. Yaşam enerjisi, canlılık, sağlık. Hatta sağlıkla o kadar ilişkili ki sağlığın iyi olmasıyla. Sağlık tanrılarına baktığımızda Asklepios ya da diğerleri Şiron hep güneşin eğitiminde olduklarını görüyoruz. Hatta Hermes'in bugün tıpta da kullanılan bir asası var, Kadüs, biliyorsunuzdur, yılanlı asa. Aslında ona o asayı hediye eden de güneşin ta kendisi. Aslında net olarak diğer videolarda da gördüğünüz gibi yine bir duruma geliyoruz. Şöyle ki daha öncekilerde şöyle anlatmıştım. İşte ay bağışıklıkla ilgilidir. Boğa burcunun yücelim yöneticisidir. İşte selenyum, tiroid, boğa, boğaz için çok önemlidir. Binlerce yıldır ayın bağışıklığı simgelediği söylenmiş gibi şeyler söylemiştim hatırlarsanız. Aynı durumu Güneş D vitamini ilişkisinde de görüyoruz. D vitamini vücutta bir sürü şeye katılıyor. Tabii bunları benden değil doktorlardan dinleyin ya da internette gerekli araştırma yapabilirsiniz. Zaten ben burada daha çok astrolojik sembolizmasına değinmek için birazcık bir tık girdim. O kadar önemli ki zaten birçoğunuz D vitamininin faydalarını biliyorsunuzdur ve genel olarak eksiklik çekildiğini de ülke genellerinde biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Güneş yaşamınızı kurtarır. Güneşte olmak olmamaktan daha kötü. Bizi yıllarca cilt kanserinden korkuttular, değil mi? Hepimiz koruyucular kullandık, ettik. E, ama görüldü ki cilt kanserleri azalmıyor. Bununla ilgili tabii doktorları okuyabilirsiniz ya da PubMed'de gerekli makaleleri var. Doktorlar da zaten bunlara dayanarak konuşuyorlar. Haliyle güneşin olmaması büyük bir sorun. Ölüm oranlarının artışına katkı sağlıyor. Astroloji Eğitimi bir kitabında bu konuya detaylı değinmiş. PubMed'deki makalelerden de bahsetmiştim. Onları da alta dipnot olarak eklemiştim. Güneş yaşam verdiği kadar yaşamı da kurtarır. Aynı şu arkamdaki lastik gibi Belki çirkin görünüyor havuzdaki lastik ama hayat kurtarıcı, anlamı güzel çünkü. E, havuza düşen kedi olursa onların çıkmasına yardımcı oluyor. Bazen kirpiler de düşebiliyor. Annem de onları kurtarıyor tabii. <laughs> Fakat e, ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Güneş yaşam veriyor ve hakikaten yaşamda kurtarıyor. Güneş astrolojide Koç burcunun yücelim yöneticisi. Bakın Koç'ta yüceliyor demiyorum, yücelim yöneticisi diyorum. Bazen bu konuyla ilgili çünkü kafa karışıklıklarının da olduğunu görüyorum. Hani sadece Güneş Koç burcundaysa bir yücelimden bahsedilir zannediyor insanlar. Ama işin aslı öyle değil. Koç burcunun yücelim yöneticisi Güneş, Mars'tan daha fazla söz sahibidir. Şöyle düşünün, yirmi yirmi bir Mart'ta her yıl ortalama bir ilkbahar ekinoksu yaşıyoruz, değil mi? İlkbahar ekinoksu ile birlikte ne oluyor? Görünür ışık süresi, yani gündüz süreleri uzamaya başlıyor ve bu yaşamsal canlılık için adeta tüm canlılara bir sinyal veriyor. İnsanlar doğadan koptuğumuz için, daha ziyade şehirlerde yaşadığımız için bunun önemsiz olduğunu düşünebiliyorlar. Hani bu gündüz süresinin uzamasını. Fakat siz böyle düşünüyor olsanız bile sizin vücudunuzdaki mikrobiyom, hücreleriniz, beyniniz, hormonlarınız bunun gayet de farkında ve ne kadar önemli olduğunu da biliyor. İşte o Koç burcuyla başlayan, yani yirmi yirmi bir Mart civarında ilkbahar ekinoksu oluyor. Koç burcu başlıyor. Koç burcunun yücelim yöneticisi Güneş demiştim. Bu süre o kadar önemli ki bütün canlıların vücudunda, belki birkaç tanesi hariç, hatta deniz altındaki çoğu canlı bile buna karşı hassas, milyonlarca reseptör var. Bu ışığın süresini algılayan. Dolayısıyla tropikal zodyak Koç burcu haliyle tüm bir şeyi başlatıyor. Astrolojide de Koç burcunu zaten yenilikler olarak anlatıyoruz her zaman, değil mi? Yeni bir çığır açmak, yeni bir çağın başlaması, yeni bir şeyin başlaması gibi anlamları var. Aslında D vitamini de böyledir. İnsanlar güneşe çıkmak yerine D vitamini takviyesi kullanıyorlar. İşte bunu K iki formuyla falan kullanıyorlar. Bu konuda da çok konuşmayacağım. Çünkü benim alanım değil, astrolojiyi ilgilendirdiği kısmıyla hani, e, giriş yapabiliyorum. Fakat şöyle düşünün. Güneşe çıkmak varken neden D vitamini takviyesi alasınız? Genel olarak insanlar ücretsiz olan şeylere gereken değeri ne yazık ki vermiyorlar. Ben normal D vitamini takviyelerinin güneşe çıkmanın yerini tutabileceğini çok zannetmiyorum. Çünkü o D vitamini kapsülleri sizi kızılötesi ışınları ne kadar verebilecek? Astroloji eğitimi bir kitabında da yazmıştım. Güneşin halleri var. Bu, e, menstruasyon halleri gibi bir durumda değil. Yani şöyle ki güneşin bulunduğu burçlar, Hatta Mars için şöyle demiştim, güneşin düşmüş halidir demiştim. İşte güneşin bir balık geçişi var. Arka planda bir sürü olaya neden oluyor. Hatta biraz önce konuştuk. Güneş zodyağı başlatıyor. Yani Koç burcuyla başlıyor her şey. Dolayısıyla güneşin hallerinden bir tanesi de görünmez ışıktır. İnsanlar genel olarak ücretsiz şeylerin değerini bilmezler. Görünmez ışık da böyle. Görünmez ışık derken evet balık burcunu kastediyorum genel olarak. Hani ücretsiz şeylerin değerinin bilinmemesi mevzu ya da ne kadar uyduğunu fark edebilirsiniz. Güneş ışınları hani sadece size böyle gördüğünüz ışığı değil, göremediğiniz ışıkları da veriyor. Uzak kızılötesi, yakın kızılötesi gibi ışıklardan bahsediyorum. İsimlere çok takılmayın. Aslında görünmez bir ışıktan bahsediyorum. Yani sorun sadece D vitamini eksikliği değil. D vitamini eksikliğini evet takviyelerle tamamlayabilirsiniz. Ama kızılötesi eksikliğini tamamlayacak hiçbir şey yok. Yani bir lamba alabilirsiniz. Ben kış için alıyorum, kullanıyorum da. Fakat buna da çok dikkat edin. Bazen hani kırmızı ışık yakmanın yeterli olacağını düşünüyor insanlar. Kırmızı ışık belli nanometrelere çıkamaz. Görünmez ışıktır asıl sağlık açısından faydalı olan ve insan vücudunun istediği. Şöyle ki yedi yüz kırk nanometreden itibaren, yani buna kızılötesi deniyor. Kızılötesinin de tayfları var. E, o konuya çok detaylı girmediğim için bu kadar genel konuşuyorum. yedi yüz kırk nanometreden itibaren o ışığı görmüyorsunuz. Yani kırmızı görüyorsunuz değil, görmüyorsunuz. Benim kullandığım bir tane lamba var mesela. Bunun yedi yüz kırk nanometrenin altında belli bir kısmı, dolayısıyla kırmızı bir görüntüsü var. Fakat ledlerin yarısı yanmıyor gibi. Aslında yanıyorlar fakat gözle görünmüyor. Çünkü yedi yüz kırk ila sekiz yüz yirmi nanometre arasında bir ışık veriyor. Sadece gözleri kapattığınızda bembeyaz olarak algılıyorsunuz o ışığı. Birazcık farkına varabiliyorsunuz, o kadar. Şimdi güneş ışığına çıktığınız zaman aslında bu görünmez ışığı da bolca almış oluyorsunuz. İşte o takviyelerin size veremeyeceği şey bu. Melatoninle ilgili, hücre yenilenmesiyle ilgili, melatonini ne kadar anlatsam az, ona ayrı bir video yaparım belki ileride eğer isterseniz. Hani en güçlü antioksidan, onu da doktorlardan dinleyebilirsiniz. Bugün bir sürü doktor aynı benim gibi çıkıp video e, çekiyorlar. Ben de dinliyorum onları. Hep önüme düşüyorlar onları çok dinlediğim için ya da okuyorum. Bol bol özellikle PubMed'deki makalelere çok bakıyorum. E, dolayısıyla onlardan dinleyebilirsiniz. Ama melatonin, kızılötesi, bu konuları araştırırsanız önünüze bir sürü şey çıkacak. Şimdi internette bir sürü şey de e, gördüm. Daha doğrusu öğrencilerim ben bu kızılötesinden medikal astrolojide bahsederken bahsettiler. İşte bir lambanın üstüne kırmızı örtü artmak mesela çok saçma. E, yani belli bir etkisi vardır. Belki sirkadyen ritmi düzeltmek için ama bu size kızılötesi vermeyecek. Çünkü biraz önce de dediğim gibi görünmez ışık ya. Peki kızılötesi yayan şeyler ne? Bu sadece güneş ışığı değil tabii. İşte bir ateş mesela, ateşte kızılötesi e, ışıklar yayar. İşte kamp ateşi mesela, ne kadar mutlu oluruz kamp ateşinin içerisindeyken. En sevdiğim şeylerden bir tanesidir kamp ateşi. Özellikle e, marshmallow kızartabildiğimiz için.
Geçmişte hatırlıyorsunuz akkor lambalar kullanıyorduk hepimiz. Floresanlar vardı bir de. Bu akkor lambalar da telin ısınmasıyla bir ışık kaynağı oldukları için onlar da kızılötesi ışıklar yayarlar. Gayet faydalılardır L E D'lere göre. Şimdi mavi ışıktan çok bahsediliyor. İşte telefonlarınızı kapayın, mavi ışık olmasın, sirkadyen ritmi bozuyor falan filan diye. Olay sadece mavi ışık olduğunu düşünmüyorum. Mavi ışığı Jüpiter temsil ediyor. O da gündüze ait bir gezegen klasik astrolojide. O kadar zarar verici olduğunu düşünmüyorum. Onun da bir işlevi var. Ha tabii bu gece değil, o ayrı mevzu. Ama ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Olay L E D'lere dönüş yapıyor olmamız, güneşe daha az çıkıyor olmamız, cilt koruyucu kremlerin çok kullanıyor olmamız. Ya yüz faktör gördüm. yüz faktör nedir? Tamam, cildiniz hassassa zaten güneşlenmek yanacak kadar değil. Hani bunun dozunu insan bir şekilde bilir diye tahmin ediyorum. Ben beyaz tenliyim fakat güneşe çıktığımda ne kadar kalmam gerektiğini anlayabiliyorum. Yanmayacak kadar bronzlaşıyorum. Bir iki gün içerisinde böyle simsiyah olabiliyorum. Hani cildi alıştırmakta yapılması gereken işlerden birisi. Hani güneşten kaçmak değil ya da güneşten korunmak değil. Her şeyde olduğu gibi dozu bilmek önemli diye düşünüyorum. Bu arada güneşten korunmayı da güneşin antitezi olan Satürn yönetiyor. Hani ona da değinmek istedim aslında. Çünkü bunlar binlerce yıldır birbirlerinin antitezi gök cisimleri. İşte güneş aydınlıksa Satürn karanlıktır örneğin. Ya da güneş koruyucular, içlerindeki mineraller, tüm mineraller Satürn'le yönetilir. Yüzünüze sürdüğünüzde aslında sizin göremediğiniz bir şekilde yüzünüz simsiyah oluyor gerçekten. Ya da şu anda taktığım güneş gözlüğü. Bu da bir Satürn sembolü. Çünkü güneşten koruyor. Tüm koruyucular evet Satürn'le sembolize ediyor. Tabii buna işte kurşun önlükler, kurşun duvarlar falan da dahil. Hani radyasyondan bile koruyucu, her şeye karşı koruyucu olarak e, kullanabiliyoruz. Buna da değinmek istedim hazır konu güneşken. Ama tabii ne oluyor? Hani her şey dozunda dediğim gibi, abartmadan. Yani akrep stelyumlu bir ülkeyiz. Jüpiter'imiz akrepte özellikle. Hani abartıya kaçıyor o yüzden. Şöyle bir durum var. Her şeyi abartma eğilimi derken neyi kastediyorum? Bir şey iyiyse çok iyi, kötüyse çok kötü. İşte bir gezegen çok kötü, bir gezegen çok iyi. Böyle bir dünya yok. Hani her şeyin iyi veya kötü olduğu, bir gezegenin, bir burcun tüm iyi ve kötü yönlerini yaşadığımız bir dünyadan bahsediyoruz. Paracelsus ne demiş? Her şey zehirdir, mühim olan dozdur. İnsanlar ne yazık ki bu dozu bilmiyor. Dozu da Satürn yönetiyor bu arada. Doktorlar yürümenin ne kadar faydalı olduğunu söylüyorlar değil mi? O yüzden yaz kış demeden hani e, güneş de alabilirsiniz yürüyerek. E, böyle çifte etki e, size getirebilir. Integritas'la ilgili e, bir video çektim. Mesela Mars güneşin dostu, yani hareket. Niye hepsini bir arada yapmıyorsunuz ki? Hem görünür ve görünmez ışıklardan faydalanırsınız. D vitamini sentezi ve başka e, şu anda anlatmayacağım çok detaylı olaylar. E, işte melatonin, sirkadyen ritim, şudur budur gibi.
Hem de hareket etmiş olursunuz, değil mi? Bunların hepsi uzun bir ömrü, sağ, uzun ömürden ziyade daha önemlisi sağlıklı bir ömrü destekleyen konu. Kışın da mı güneş alalım? Evet, kışın da güneş alabilirsiniz. Çünkü o bahsini ettiğim görünmez ışık, yani yedi yüz kırk nanometreden itibaren olan tayf kafatasınızı bile geçiyor. Kıyafetlerinizi bırakın, kafatasını bile geçen bir ışıktan bahsediyoruz. Dolayısıyla ister şapka takın, isterseniz şu anda güne, hani benim gibi giyinmiş olun. Dolayısıyla yine de fayda sağlayacaksınız. Ama tabii cildi birazcık açıkta bırakmak iyidir diye düşünüyorum. Hafif bir bronz güzel oluyor. Tabii D vitamini var. Magnezyum yok, o da olmaz. Bir arada magnezyuma değineyim. Aa, değinmeden bir tüyo vereyim. Magnezyumu biz kampinglerde kullanıyoruz ateş yakmak için. Hani survival kitlerde. Bu da bir şey olsun. Tüyo. Haritanızda da bir göz atın. Güneş ne durumda? Belki şimdi insanlar güneşleri işte zor durumda görüyorlar. Zor durumda olduğu için haritadaki, e, o pozisyonun onlara kötü olduğunu düşünüyorlar falan filan. Haritanızdaki o güneşin kötü pozisyonu size bir şey yapmıyor. O bir şey anlatıyor. Belki anlattığı da budur. Hani diğer şeylerin yanı sıra. Çünkü e, güneş geldi size böyle yaptı. İşte güneşiniz kötücül konumda, aman çok zor durumda. Bunlara da inanmayın bu arada, safsata. Öyle bir şey yok. Dediğim gibi iyi ve kötü. Hepsini yaşıyoruz. E, hangi durumlarda iyi, hangi durumlarda kötü olduğunu her zaman yaşayacağız. Bu çok önemli bir safsatadır. Hiçbir şey iyi ya da kötü değil. doksan iki yılından beri astroloğum. Ben e, bir gezegenin sadece iyi özelliklerini, bir gezegenin sadece kötü özelliklerini yaşayan birisini henüz görmedim. Ve fotoğrafik hafızam var ve deneyimsel bir astroloğum. Binlerce harita baktım. Öyle bir dünya yok. Dolayısıyla astrolojik pozisyonunuzda güneş işte çok e, kötü olduğunu düşündüğünüz bir yerdeyse size bir şey yapmıyor. Siz bir şey yapıyorsunuz, o da biz astrologları bunu gösteriyor. Örneğin hiç güneş ışığından faydalanmıyorsunuzdur mesela. Bu arada ritüelcilere de şunu söylemek isterim. Hani güneş ışığından faydalan, işte hayatındaki eril karakterlerle aran düzelsin gibi bir şey de yok. Hani neden sonuç ilişkileri önemlidir. Neden sonuç ilişkileri önemlidir? Ama bir şeyinizi düzeltmeye başladığınızda, yansımalar dünyasında yaşıyoruz, evreninde yaşıyoruz daha doğrusu. Bir şeylerin de düzeleceğini, en azından rayına gireceğini üç aşağı beş yukarı öngörebiliriz. Tabii ki siz güneşe çıktığınız için e, ünlü olmayacaksınız. Mesela hani güneşin sembolize ettiği diğer konulardan bir tanesi. Fakat bir noktayı düzelttiniz. Bir noktayı düzeltmeniz sirayet de eder. Bakın kötü şeyler gibi iyi şeyler de sirayet eder. Dolayısıyla çevrenizde ne kadar olumlu, pozitif şeyler olursa ya da siz bir noktanızda ne kadar olumlu, pozitif davranırsanız bunun da sirayet ettiğini göreceksiniz. Şimdi enerji vampirlerinden uzak durun diyorlar. Evet, hani ben çevremde çıkarcı ya da şey bir insan istemem.
E, kötü niyetli ya da işte insan kullanan birisini istemem. Çünkü bana zararı olmasa bile bu sirayet edici bir enerjidir. Ondan ona seker, hayatınızdaki başka alanlarda, e, eksikliklere neden olur vesaire. Fakat bu olumlu şeyler için de geçerli. Dolayısıyla olumlu şeyler de sirayet edicidir. Bu yüzden D vitamini vesilesiyle bu olumlu şeylerin sirayet etmesine izin verebilirsiniz.